Benim için rahat. Her ne kadar zor koşullar altında uyumaya alışkın olsam da evimde yatağım tam istediğim gibi olmalı.
Aslında ben yumuşak yatak seviyorum ama Nasuh sert yatakta rahat ediyor. E tabii sekiz bin metreleri tırmanı olduğu için tercihimiz sert yataktan yana.
İstikbal'den iki ayrı rahatlığı tek yatakta birleştiren büyük yenilik. Ideal Comfort.
İşte rahatlığın zirvesi bu.
İstikbal, Türkiye'nin en iyi uykusu.
Sizce en kazançlı, en güvenilir yatırım nedir? Her gün değerini katlayan yatırım aracı hangisidir? Altın mı? Tabii ki değil. Bugünün en akıllı yatırım aracı KentPlus Newport. İstanbul'un en hızlı değerlenen bölgesi Kurtköy'de, Sabiha Gökçen Havaalanı'na iki dakika mesafede. KentPlus. Artısı yarın.
İş yerinizin arabası bizden, hadi bizden bizden olsun. Ahmet Bey'in arabası bizden, hadi bizden bizden olsun. O ofisin telefonu bizden, hadi Avea bizden olsun. Üretenin arabası bizden, çalışanın arabası bizden, konuşanın hediyesi bizden. Avea bizden olsun. Avea biz gururla sunar. Cep telefonları, laptoplar, otomobiller, inanılmaz hediyeler Avea bizde. Avea biz, her şey bizim için.
Hiçbir masraftan kaçınmayan adam.
Alo kardeşim, beş katlı düğün pastası istiyorum. Vazgeçtim. Üç kat daha çıkın üstüne. Ama... Orkestra da getirin. Hatta filarmoni orkestrası getirin.
Babacığım.
Limuzin mi? Tabii ya. elli metre olsun. Kızım bir kere evleniyor.
Ama babacığım ya. Balayına para kalmadı.
Sorun değil. Hiçbir masraftan kaçınmayan adamın bile masraflarını hafifletecek kredi İş Bankası'nda. Masrafsız kredi. Yüzde sıfır virgül doksan altıdan başlayan faizler altmış aya varan vadelerle yirmi beş bin liraya kadar kredi. İhtiyacınız olduğunda krediniz İş Bankası'nda.
Bu Mucit Mehmet. Bu da ninesi için icat ettiği yün eğirme makinesi.
Ninem çok güzel kazak örer. Ama ip yapmak zor iş. Baktım ninem yoruluyor. Ben de ona bir makine yapayım dedim. Alet tavukla çalışıyor. Buraya yem koyuyorsun. Tavuk yeme koşuyor, çıkrık dönüyor ve ip oluyor.
Türk Telekom'un yaptırdığı okullarda on binlerce çocuğumuz eğitim görüyor. Biz okullarını kurduk. Onlar hayal ettikleri geleceği kuracaklar. Bir fark yaratsak yeter. Türkiye'ye değer.
Dünyanın en küçük akıllı telefonu Sony Ericsson X on Mini ile teknolojiyi parmağınızda oynatın.
Timescape özelliğiyle arkadaşlarınızın Facebook, Twitter hesaplarına veya kısa mesajlarınıza tek ekrandan ulaşın. Hayata kolayca bağlanın. X on Mini Turkcell'de. Üstelik internet paketiyle ayda otuz beş liradan başlayan fiyatlarla. X on Mini. Kendi küçük, yeteneği büyük.
Anadolu'nun kalbinden yükseldik, sizinle büyüdük. Henüz üçüncü yılımızda elliden fazla noktaya uçuyoruz. Türkiye'de yurdun her köşesine, yurt dışında düşlediğiniz birçok şehre. Uçmayan kalmasın diye yurt içi, salı çarşamba, her şey dahil elli dokuz lira. Bizimle uçtuğun için teşekkürler Türkiye. Anadolu Jet, uçmayan kalmasın.
Anadolu Jet, uçmayan kalmasın.
Denizden müthiş fırsat. doksan liradan başlayan taksitlerle cebimde kredi. Masraf yok, kefil yok, evrakla, formaliteyle uğraşmak yok. doksan liradan başlayan taksitlerle masrafsız cebimde kredi için kredim yaz, T C kimlik numaranı otuz iki seksene gönder, kredi cevabın cebine gelsin. Tüm ihtiyaçların için cebimde krediyle hayat denizde güzel.
Geçen bize gittik, maç izleyeceğiz. E ama dekoder gitmiş. Ne yapacağız, ne yapacağız? Döndük eve geldik. Maç var, dekoder yok. Helal olsun Zeynep'e. Nasıl oldu bu iş?
Mucizeleri kadınlar yaratır, yenilikleri Arçelik. Uydu alıcısını içinde barındıran, dijital yayınları L C D'ye sığdıran All-in-One teknolojisi Arçelik'ten.
Başkanım, Mehmet arkadaşımız T T Net iş yerin paketini almış. Kanalının internet sitesini, e-mailini falan her şeyini halletmiş. Satışlar uçmuş, siparişler durmuyor.
Aferin Mehmet. Ee, sıkıntı ne?
Ee, reklam çekecekmiş de başkanım oynar mı diyor başkanım.
Yok artık. Ben nasıl reklamda oynarım? Oynar mıyım?
Çekilin, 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 çekilin. Kameracı elma mı yiyorsun? Elma yenmez, dekor yenmez.
Maydanozda tek adres.
Geç. Hazır. Tıklat. Çekim.
Maydanozda tek adres.
Çok güzel başkanım. Mehmet nasıl? Mehmet beğenmedi başkanım. Bir daha alacağız. Çekim.
Maydanoz. Ya lafı unuttum ya. Maydanozda tek adres.
Daha karizmatik.
Maydanozda tek adres.
Daha romantik.
Maydanozda.
Maydanozu hissedelim başkanım.
Maydanozla tek adres.
Başkanım çok güzel oldu diyecektim ama Mehmet beni buradan dürttü.
Siz de T T Net iş yerim paketi alın, iş yerinizin web sitesini açın, özel e-mail adresinizi alın, kazancınızı arttırın. Üstelik ilk dört ay ayda sadece on dört kırk dokuzdan başlayan fiyatlarla. T T Net'le her şey mümkün.
Sen de hayatı seviyorsan, gönlünce gezmek istiyorsan, dinle kalbini ne diyor sana. Kia, Kia, Kia.
Avea çekiyor muymuş?
Vallahi babalar gibi çekiyormuş.
<laughs> Müslüm Baba Avea'yı test etti, onayladı.
Yes.
Siz de numaranızı Avea'ya taşıyın. Her ay boşu boşuna para vermeyin ya. Değil mi babacığım?
Doğrudur, doğru, doğru.